Ta lat, ta lat, anlat. Talat, ninni, anlat. Talat, ile, ninni, anlat. Talat, atletin, ile, ninni, anlat. Talat, ile, ninni, anlat. Talat, ninni, anlat. Talat, anlat. Talat. Nil, Nil al. Nil atlet al. Nil telli atlet al. Nil inatla telli atlet al. Nil telli atlet al. Nil atlet al. Nil al. Nil. Nine, nine at. Nine ileti at. Nine atana ileti at. Nine elle atana ileti at. Nine atana ileti at. Nine ileti at. Nine at. Nine. İnal, inal et. İnal, ilan et. İnal, tatili, ilan et. İnal, annenle, tatili, ilan et. İnal, tatili, ilan et. İnal, ilan et. İnal, et. İnal.